Arkadaşlar bugün birazcık AMR deneyeceğiz. Crimson Vestige diye. Şöyle ödülleri de göstereyim ben. Aa, kapı olmadı. Bir dakika. Heh. Abi şunu tekte attığımı düşünseniz arkadaşlar. <laughs> Direkt yayını kapatır giderim ha. Öyle bir şey niye yapayım? Niye kapatayım? Bir devam ederim. Oyuna gelelim. Evet arkadaşlar. Deniyoruz. İlki böyle ateşliyorum. Bakalım ne olacak. Geliyormuş lan bir de. Gel lan. Gel. Gel. Gelmez ki. Boya geldi. Boya iyi abi bu arada yani. Gayet iyi yani boya. Burada ne var? Oo, bayağı var. Tamam, bunları halledelim. Hemen basıyorum abi bunları. Önce bunları yapıştıralım. Aradan çıksın gitsin bunlar. Ya, oo, 3 tane boya verdi. Oğlum çok iyi bence. İnanılmaz iyi yani. Bence çok iyi. Arkadaşlar bu arada beğeni atıyoruz değil mi? Beğeni atıyoruz değil mi? Bakın yayındakilere söylüyorum. 10K beğeni de buna basacağım ona göre. 10K beğeni de buna basacağım. Arkadaşlar bunu da yapıştırıyorum. Hadi bakalım 20 UC'ye tekrardan bir tane bilet açıyoruz. Ulan ver lan AMR'yi. Ver lan bir tane materyal. Bu ne oluyor abi? Bu neydi abi? Kızıl kalıntılı etkinliğinde elde edilir. Etkinlik dükkanında. Etkinlik dükkanı dediği şuradan mı bahsediyor acaba? Yo, buradan bahsetmiyor. Bu ne acı? Bunun ne olduğunu bilenler lütfen yazsınlar. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum abi. Şunun. Bunun ne olduğunu bilmiyorum abi. Bunu bilenler yazsınlar. Evet abi, buradaki son UC'mize basıyoruz. Yapıştırıyorum. Geliyor abim. Geliyor abim. Gelmiyor abim. Gelmedi abim. Evet arkadaşlar. 10K beğeni oldu. İlk onlumuzu yapıştırıyorum. Zaten çok fazla da bir onlu hakkımız yok yani. Herhalde kaç kez 8 kez falan basabileceğim. Bismillah diyorum abi. Yapıştırdım. Abi ver güzel şeyler be. Gözünü seveyim be. Bunlar ne abi? Bunlar ne abi? Bunlar ne abi şimdi ya? Boyacı mıyım oğlum ben? Boya dükkanı mı açacağım lan? 3, 4, 7, 8, 10. Gerçi 10 tane fena değil de abi. 540 UC'ye yani 10 tane boyada. Nereden bileyim kardeşim ya? Bir değişik yani. Hemen bir tane daha basalım sonra. Geliyor abim. Bastık. Ver baba bir şey. Güzel bir şeyler ver bana. Bu ne abi? Çantaydı o galiba. O şeyden de verdi. Paraşütten de verdi. Bombadan da verdi. O dürbün de verdi. Bir dakika şimdi bunlar. Ne oluyor abi? 6x'im benim böyle mi oldu? Sadece Kızıl Kabus AMR'de lan. Ne yapayım Kızıl Kabus AMR diye. Bu ne abi? Süreli mi verdin? Allah'ın cezası. Süslemeymiş bu galiba. Neyse bombalan verdi de bu bomba kullanmıyoruz ki biz emülatörlerde seçilmiyor abi ya. Neyse. A süsleme buymuş. Güzel. 6x dürbün AMR'de abi. AMR'yi çıkartamazsam bu ne lan? Patlıcan mı oğlum bu? Patlıcan gibi. Gerçi yuvarlak patlıcan mı olur?
Planör. Abi planör mü kullanıyoruz biz ya? Gözünü seveyim ya. Emülatörde tuşlar çalışmıyor ki zaten, planör tuşları. Abi neyse, kıyamadım size 25K'da yapıştırıyorum ama beğeniyi bırakmayın. Diğerini de 30K'da atacağım ona göre. Geldi abi, yapıştırdım. Hadi be gözünü seveyim, bir silah falan ver ya. Güzel bir şey, materyal de verebilirsin. Abi şaka mı bu? Aynısı mı çıktı gene ya? Abi ama niye çıkmıyor? Niye böyle oldu şu an? Bu kadar şanssızlık olmaz ki. Bunları şimdi mi açayım? Açıyorum abi. Alıyorum. Bir tane materyal verdi buradan. Tamam, güzel. O avatar çerçevesi güzelmiş de abi. Keşke onun yerine başka bir şey verseymiş. 80'de ya ben ne yapacağım palayı, gözünü seveyim ya. Abi bir onlu daha yapıştırıyorum. 30K'ya gelmiş zaten beğenimiz. Bir onlu daha yapıştırıyorum. Yapıştırdım acı. Bak verecek bu sefer bir şeyler hissediyorum abi. Söyledim bak şimdi. Beni pişman etmeyecek söylediğime. Abi niye aynı şeyleri veriyor devamlı ya? Oğlum bu çok garip ya. Gerçekten garip yani. Şimdi İrem kızım adını açıyorum. Hadi bakalım İrem oğlum sana geliyor. Geldi. Geliyor. Allah cezanı vermesin seni. Dalga mı geçiyorsun benim be, hep aynı şeyler. Bu ne be? Deniz kızım için açıyorum şimdi de. Hadi bakalım. Aa şu şeyden verdi. Tamam, materyal satın alabileceğim sanıyorum şu an. Aslında var ya, 6 tane de olsa sette. Ya ne yapayım seti ben ya? Silah yükselteceğiz hacı. Silah yükselteceğiz hacı. Devam ediyorum abim. Kimin için basıyorum şimdi? Hepiniz için basıyorum. Yayındaki bütün erkekler için basıyorum. Bütün erkeklere basıyorum yayındaki. Hazır mısınız? Yayındaki bütün erkeklere basıyorum. Bastım. Yani erkeklere basıyorum derken yani onlar için. Hadi bakalım. Bu ne ya? 3x verdi abi. Abi Allah Allah. Şu planörü alacağım, kanatlarından tutup bir tarafına şey yapacağım. Aa bir tane daha vardı materyalden. Şansa bak lan. Bir dakika. Set alabiliyoruz. Bak 40 paracığım olmuş. 50'de bir tane daha bundan alabiliyorum. Oğlum gayet iyi yalnız. Ver abi şunu. Tamam, en son paracıkları da birleştireceğiz. Şimdi bütün yayında kızlara basıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Kızlar için basıyorum şu an. Hadi bakalım. Bastım abim.
Hadi be. Bir tane materyal ver şuradan be. Allah cezanı vermesin. Hep aynı şeylere bas verdi ya. Delirirsin abi. Burada ne veriyor? Palayı veriyor. Al bu palayı bir tarafına. Vallahi hayal kırıklığına uğrattı beni ha. Bir dakika şimdi benim kaç tane paracığım oldu? 51 tane. Ha tamam, bir tane daha buradan aldık materyal şeyi. Güzel. Şimdi şuradan bir tane daha materyal. Oğlum materyal dolduran üstüm. Vallahi materyal doldu üstüm. Abi şu 200 UC kalsın bende. Şimdi bak. Şu etkinlik bölümüne gireceğiz. Bu değildi, bu değildi, bu değildi, bu değildi. Şurada harcadıkça geri al diye bir şey var. Bak 3 tane bu materyalden aldık. Efendime söyleyeyim. 2 tane motor aldık. Kendimize basacağız motor herhalde. Bu ne abi? Destansı ablem. Ne işe yarıyor bu? Destansı atölyede nadir ödüllerle takas et. Tamam, buna bakacağız. Şimdi. Bunu ne yapayım abi ben ya? Yıldız benim yükseltecek şeyim yok. Kıyafetim yok zaten. Şimdi. Hacılar, bacılar, gacılar. Buraya giriyoruz. Buna bir bakalım. Bu neymiş abi? Ne alabiliyoruz bununla? Bir tane al diyor. Materyal yok mu bununla? Aa, bir şey alınmıyor ki bunda doğru düzgün abi. Yüksek şey gerekiyormuş. Neyse çıktık bundan. Bir dakika, bir tane bundan basayım. Ne olacak? Ne veriyor? Heh. Heh. Sadece heh diyorum yani. Aslında şunu bir tane daha almaya az kaldı. Ver lan. Ver lan. Arkadaşlar bu arada herkes takip etsin muhakkak. O bir tane daha verdi bundan. 3 oldu. Ama bu şey garantiydi zaten. Garantiden verdi bir tane daha. 3 tane oldu. Bu neymiş hacı? Al bunu. Ya bu ne ya? Almasan da olur abi bunu ya. 11 tane. Şunları bir birleştirelim. Futbol dünyası Mehmet Eyüp falan Sena takip etti. Abi bir tane 6 tane materyalim var şu an. Arkadaşlar boru değil. Tam 6 tane materyalim var. Şimdi bunları kullanacağız. Nerede kullanacağız? Tabii ki burada kullanmayacağız. Şurada kullanacağız. Scar'da kullanacağız arkadaşlar. Yapıştırıyorum. 2 seviye olduk. 2 seviye olduk. 3 seviye için bir tane daha lazımmış. Gelişmiş suret oldu. Ölüm duyurusu gelecek 3 seviyede abi. Burada da 4 seviyede pardon. 5 seviyede de vurma efekti gelecek.
Bunları yükselteyim mi acaba? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ama yok abi, Scar. Scar'dan vazgeçmeyeceğim. Bir tane var zaten. Sadece bir tane ihtiyacım var. Onu da satın alırım önümüzdeki hafta. Bu arada yeni bir şey gelmiş. Bu Sopya'nın Treasure. Sopya Treasure. Treasure ne demek bilmiyorum ama böyle bir setimiz var. Yeni bir tane S12K'mız var. Böyle gördüğümüz gibi renkli renkli güzel bir şey arkadaşlar. Onun haricinde böyle güzel bir setimiz var. Böyle göstereyim. Tabii kafası böyle değil arkadaşlar. Benim kafam şu an sadece şey olduğundan dolayı böyle gözüküyor. Bir tane atalım hadi bakalım. Bakalım ne gelecek. Tabii ki benim şansıma hiçbir şey gelmedi. <laughs> AMR'den devam ediyoruz arkadaşlar. İlk yüzlüğü yapıştırıyorum sizin şerefinize. Ahmet abi senin için açtım bak. Bunu senin için açtım. Ahmet abi senin şansını göreceğiz şimdi bak. Bak Ahmet abinin şansına bak şimdi. Bak. Ahmet abinin şansına bak. Ahmet abi senin bahtın benden karaymış be. <laughs> Ama abi güzel boya verdi yine. 2, 4, 6, 8, 9 tane boya verdi bence. Gayet iyi 9 tane boya arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi Mehmet'in şansını görelim bakalım. Boya. Boya. Allah'ım ya Mehmet sen de bahtsızmışsın. Orada Ahmet abiden bir tane para yağmuru geliyor. Kesene bereket Ahmet abi, sağ ol var ol. Abi işte yargıç bu. Bak yargıç adam yani. Her geldiğinde ortalığı dağıtıyor Ahmet abi. <laughs> Abi 6 tane boya çıktı. Şimdi tüm bahtsız bedevilere basacağım arkadaşlar. Hazır mısın? Ahmet abiden bir tane daha para yağmuru geldi. Ahmet abi kesene bereket. Ahmet abi gene basayım mı sana? Ahmet abi için basıyorum yere. Dur. O kadar para yağmuru yapıştırdı vallahi. Bir tane daha Ahmet abi için bastım. Geliyor. Hadi Ahmet abinin şansı. Aga be. 3, 4, 5, 6, 9 tane boya verdi yine. Tamam hiç durmuyoruz. 25K'yı buluyoruz hemen. Ondan sonra bir tane daha basacağım. Abi yapıştırdım. Yapıştırdım. Hadi bakalım. Artık materyal ver be abi. Bunun çıkma oranı çok düşük ya. Abi çok düşük bunun çıkma oranı. Chat'teki bütün dogiler için açıyorum. Chat'teki bütün dogiler için açtım. Bütün evlatlarım için açıyorum. Hadi dogiler. Abi bu bomba var bende ya. Oğlum bizim dogilerin de şansı yokmuş ya. Arkadaşlar ne yapacağız? Vallahi UC bitiyor. Hiçbir şey çıkartamadık ya. Abi dolar için açıyorum. Zaten yükseliyor. Doların şansı beni bulsa bana da şu an hem materyal hem AMR çıkar bence. Göreceğiz doların şansını.
8x çıktı. Ne yapacağım oğlum 8x AMR olmadığı müddetçe? Yok abi, doların da şansı yokmuş. Aa, kızıl mücevher verdi. Vallahi doların şansı varmış ha. Bak gördün mü lan, burada da çalıştı dolar. Vallahi billahi burada da çalıştı dolar. Evet arkadaşlar. Chat'teki tüm erkekler için açıyorum. Hadi bakalım. Chat'teki tüm erkekler için açtım. Birazdan da kadınlar için açacağım. Yok oğlum, bizim erkeklerin de hiç şansı yokmuş. Evet, chat'teki kızlar için açıyorum şimdi. Hazır mıyız? Yapıştırdım abi kızlar için. Hadi bakalım. Hadi be, kızların şansı tutsun bari be. Abi çıkmıyor ya. Bu ne biçim bir oran yapmışlar ya. Abi 6 tane daha açma hakkım var. Bunları da tekli açıyorum. Bunu altın için açıyorum. Altın. Bildiğiniz altın kuru. Yok. Bunu aramızdaki küçük kardeşlerimiz için açıyorum. Abi şu bombadan kaç tane verdi ya? Allah aşkına ya. Bunu aramızdaki yapayalnız insanlar için açıyorum. Allah Allah. Bunu deli gibi beğeni atan kardeşlerim için atıyorum. Açıyorum. Allah Allah. Bunu beni her daim takip edip hiç yanımda olmayı bırakmayan, her daim destekçim olan siz sevgili takipçilerim için açıyorum. Arkadaşlar, sonuncuyu kendime açıyorum. Kendim için açıyorum. Hadi inşallah. Kendimden de hayır yok bana belli. Eda Hamidiye kesenize bereket. Çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir son durum güncellemesi. Şimdi laboratuvar değil bir ödül al diyeceğiz. Ödülleri göster diyeceğiz. Şöyle gir bakalım. Nereden satın alıyorduk? Şuradan satın alıyorduk sanıyorum. Evet. Arkadaşlar bir tane materyal satın alıyorum. Bu neymiş abi? Ha, takas yapmayacağız. Mücevher parçacığı ile de gene bir tane daha bundan alalım. Muhammed PUBG kesene bereket. Çok teşekkür ediyorum. O zaman kaç tane kaldı? Geriye 19 tane kaldı. Tekrar UC'ye gönderir mi acaba PUBG ya?
Abi şunu da alalım. Kaç tane oldu? 6 tane oldu. Şöyle yapalım. Bir laboratuvara girelim. Burada yarım kalan bir hesabımız vardı bizim. 5400 UC yollar PUBG arkadaşlar, sabit. Laboratuvara girelim. Kerem kesene bereket. Rama kesene bereket. Evet arkadaşlar, şimdi Scar'lı bulduk. Ölüm duyurusu. Hayırlı olsun mu? Hadi hayırlı olsun abi. Ölüm duyurusu. Bundan sonra vurma efektini açayım mı? Ne diyorsunuz? Scar'lı vurma efektini açayım mı? Yoksa direkt MG'ye falan basayım. Bakın MG'yi direkt gelişmiş surete getirebilirim. Ha, getiremem. Getiremem çünkü şey yetmez. Boya yetmeyecek. Evet, şuraya kadar gelinebilir. Ama boya yetmiyor. Boya yetmiyor. Zaten şimdi yapamam. Ölüm duyurusu için soruyorum arkadaşlar. Ölüm duyurusunu açayım mı açmayayım mı?